Evet, Pamir'le Balamir'i görebiliyor musunuz? Çocuklar, Pamir'le Balamir'i görebiliyor musunuz? Neredeler bunlar? Neredeler? Neredeler? Pamir'le Balamir nerede? Aa, göremiyorum. Çocuklar, Pamir'le Balamir'i görebiliyor musunuz? Aa, seslerini duyuyorum. Neredeler? Oo, Balamir'in ayaklarını gördüm. Pamir'i gördüm. Merhaba çocuklar. Bugün balonlardan size sürpriz hazırlamayı düşünüyoruz. Büyük kocaman bir helikopter mi yapacağız? Yoksa kamyon mu yapacağız? Acaba çadır mı yapacağız? Size çok güzel bir sürpriz hazırlamayı düşünüyoruz. Pamir, Balamir ve babası. Hep birlikte. Ay harika, bir sürü balonumuz var. Çok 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 balonumuz var. Pamir balonları gösteriyor size. Mavi, yeşil. Anneciğim diğer ne renk? Pembe. Tamam. Aa süper. Uuu, her yer balon oldu. Harika. Oley. Balonları şişirdikten sonra Pamir ile Balamir'e balonlar üzerindeki ifadeleri soracağım. Bakalım bilebilecekler mi? Eğlenceli olacak mı? Şimdi balonları hızlıca şişireceğiz. Hokus pokus. Hangisi sinirli aşkım? Evet, bu balon çok kızmış. Şimdi başka hangi mimikler var anneciğim? Mutlu var, sinirli var, sevgi dolu olan var. Bir de dil çıkaran var anneciğim. Dil çıkaranı bulabilir misin? Aa, o mutlu. Balamirciğim, mutlu balonu. Aa, bak bu da dil çıkaran. Bakayım bir. Göremedim ki. Oo. Hani dil çıkaran bu mutlu annem. Onun bir tarafı sinirli. Bak onun bir tarafı mutlu, bir tarafı sinirli. Evet, Pamir'le Balamir'i görebiliyor musunuz? Çocuklar, Pamir'le Balamir'i görebiliyor musunuz? Neredeler bunlar? Neredeler? Neredeler? Pamir'le Balamir nerede? Aa, göremiyorum. Aa, seslerini duyuyorum. Neredeler? Oo, Balamir'in ayaklarını gördüm. Pamir'i <laughs>